Nerede lan bu? Sen şöyle git. Sen benimle gel.
Seninki alıştı hemen.
Alıştı ya. Oyuncaklarla oyalanıyor işte.
Nadir. Sormuyor mu hiç annesini?
Bana değil de Turaç'a sormuş bir iki kez. Nerede kaldı bu oğlan?
Yok. Burada da yok şerefsiz. Uçtu mu lan bu?
Bilmiyorum abi. Bakalım aşağı sokağa.
Koş hadi buradan.
Düşmüyor mu?
Çalıyor ama açmıyor.
Silah sesi. Yürü yürü yürü. Allah kahretsin. Kaldır şunu arabaya götür.
Bayağı güzel iş çıkmış Sevgi. Yardımcı olamadım gerçi pek ama.
E işte yaptık elimizden geleni Bahar Hanım.
Aferin sana. Gecikmedik değil mi?
Yok ya, az kaldı.
Beyim, Zahit arıyor.
Aç aç aç.
Alo, hallettiniz mi?
Kıl payı kaçtı abi.
Nadir mi?
Yok. Nadir yoktu. Turaç'la kafa kafaya geldik.
Turaç.
Ver şunu ver ver. Alo.
Beyim kaçırdık maalesef.
Ay yapacağınız iş. Turaç mıydı emin misin?
Eminim beyim.
Şirketteyiz gel hemen. Çabuk. Turaç'a. Bunlar ayrılır mı birbirinden?
Mümkün değil beyim.
O zaman Nadir de buralarda bir yerlerde.
Keşke biz de gitseydik. Beceremedi bu salaklar.
Ağam da haber bekliyordu.
Neyin haberini vereceğiz oğlum? Konuşuruz akşam evde.
Akşama da nikah var.
Var. Bir o eksikti.
Bahtiyan mı? Sevgi, gidelim.
Ne diyorsun kızım?
Sevgi, hemen gitmemiz lazım buradan.
Delirdi mi Bahar?
Sevgi, Sevgi buradalar işte, gidelim.
Kim burada ya? Ne oluyor?
Bahtiyanlar Sevgi, Mardin'deki adamlar. Gitmemiz lazım. Abi sür hadi. Hadi.
Ya ne oluyor ya? Ne yaptık biz şimdi?
Ne yaptık Sevgi? Hayatımı kararttı bu adamlar benim. Bitmiyor ya. Allah kahretsin. Burada da çıktılar karşıma.
Zahit iti ha?
Sorma abi. Nereden çıktı, nasıl çıktı anlamadım. Bir anda karşımda gördüm.
Sen gittiğinde otoparktalar mıydı?
Evet. Basmışlar gırtlağına oradaki bir çocuğun.
Aramışlar bulmuşlar demek. Tesadüf olamaz bu Gazi.
Ne tesadüfü Nadir?
Ne yapacağız? Burayı da bulurlarsa?
Yok. O kadar kolay değil. Ben bir sağ sola arayayım.
O silah nereden çıktı?
Boğuşurken aldım Zahid'in adamından. Bu olmasa zor kurtulurdum abi. Abi boş gezmeyelim bir daha. Nereden ne geleceği belli olmuyor.
Doğru söylüyorsun. Turaç. Aslanım. İyi kurtarmışsın paçayı. Aferin.
Turaç kuşu bu abi. Yüksekten uçar. Kolay mı öyle yakalaması?
Alt tarafı bir adam lan. Üç kazma nasıl kaçırdınız oğlum?
Beyim, bir kere göz göze geldik otoparkın orada. Başladı zaten kaçmaya Turaç iti. Kovaladık ama.
Tamam yeter. Tamam. Ulan belinizde silah, altınızda araba. Herif neredeyse yalın ayak ama hepinizden becerik.
Tek miydi? Nadir yok muydu yanında?
Yok, hiç görmedim.
Kol kola mı gezeceklerdi lan? İlla ki buralarda bir yerde o Nadir iti.
Ne oluyor içeride Merve?
Bilmiyorum Semih Bey.
Anlarız şimdi.
Anladık, kaçırdınız adamı. Peki dönüp sormadınız mı oğlum otoparkçıya bu herifin ne işi vardı burada diye?
Beyim gittik ama kapı duvar.
Kolay gelsin.
Hayırdır Semih?
Ne bileyim sen söyle. Bağırmandan ayağa kalktı şirket.
Ne oldu Semih Bey? Rahatsız mı oldunuz?
Yo olmadım. Merak ettim sadece. Nedir mesele?
İnsan ya meraktan ya... Biliyorsun değil mi Semih?
Hadi çıkalım beyler. Bizi bize konuşalım.
Eve mi geçiyorsun?
Sana ne oğlum?
Yapma Civan. Böyle ters konuşma, ayıp oluyor.
Arkadaşlarımla beraber Beykoz'a mekana geçiyoruz.
Nikah kaçta?
Tövbe tövbe.
Nikah akşama Semih Bey.
Semih Bey,
Söyle Merve.
iç mimarlara ulaşamıyorum. Toplantı saati de geçti zaten.
Gelmediler, aramadılar da öyle mi?
Hayır efendim. Ne yapalım?
Hiçbir şey yapmayacağız. Arayın başkasını bulsunlar.
Peki efendim.
İş ne olacak, o kadar hazırlandık?
Ne iş hala Sevgi? Mardin'de zor kaçtım ben bu adamların elinden. Delirdin mi sen?
Ben değil sen delirdin. Geldiğinden beri bir garipsin. Nadir'le bozdun kafayı. Oğlu, evi, bilmem nesi. Yeter ya.
Yeter öyle mi? Sevgi abimi öldürdü Bahtiyanlar. Beni de öldüreceklerdi. Canımı zor kurtardım. Şimdi gidip iş yapayım öyle mi? Bu kadar basit ha? Yazıklar olsun sana Sevgi.
Bahar. Bahar bir dakika bekler misin?
Kimi sıkıştırmışlar?
Bizim yıkamacı çocuklardan birini. Millet cumadayken gelmişler. Ondan boşmuş. Yoksa zaten gelirdik haklarından abi.
Saçmalama Halim. Bu adamlarla uğraşmak yok. Hatta bir süre kapatıyorsun.
Ne yaptın abi? Neden?
Öyle işte. Bize ulaşmaması lazım Bahtiyanların. Oğlum, polislik iş değil. Daha hassas bir mesele. Çek konuş çocuklarla. Kimseden tek laf çıkmasın. Ha, zararını da düşünme, hakkın neyse alırsın.
Haktan değil de abicim. Neyse. Sen böyle temkinli olduğuna göre vardır bir bildiğin. İşler düzeldiğinde bana haber verirsin değil mi abi?
Tabii, veririm oğlum, merak etme.
Eyvallah abi.
Alo. Evet, benim. Bağlayın.
Ye bakalım. Afiyet olsun.
Çok güzel. Sen de yesene.
Aç değilim canım. Sonra yerim.
Kim yaptı yemeği?
Turaç yaptı.
Aa, hadi canım. İnanmam.
Ya vallahi ben yaptım. Ninemden gördüğüm kadar.
Çok marifetlidir o, çok.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Bahar, İş görüşmeniz vardı. Gitmedin mi?
Yok, gitmedim. Arkadaşım halletti benim yerime.
Hı. Tamam. Oradasın nasıl olsa. Geliyoruz, görüşürüz. Nadir.
Hayırdır?
Klinikten aradılar.
Ne diyorlar?
Neymiş teşhis? Söylediler mi?
Doktor Akın bizi bekliyor. Gelin bir konuşalım dedi.
Ne? Ne konuşacakmış Gazi?
Bilmiyorum. İstersen çıkalım.
Tamam, hemen çıkalım.
Nereye baba? Gezmeye mi? Ben de geleyim mi? Çok sıkıldım evde.
Gezmeye değil babam. Bir arkadaşımıza gidiyoruz iş için. Ama geleceğiz hemen. Çok kalmayacağız.
Söz mü?
Söz babam. Söz aslanım.
Ben de geleyim.
Gazi. Haberler iyi olsa, Mehmet iyi olsa böyle çağırmazlardı değil mi? Gazi varsa bir bildiğin.
Yok oğlum. Gidelim öğreneceğiz.
ALL. Yani akut lenfoblastik lösemi.
Lösemi mi?
Maalesef. Bu yaştaki çocuklarda çok sık görüyoruz. Hızlı ilerleyen bir hastalık. O yüzden zaman kaybetmememiz, hemen tedaviye başlamamız lazım.
Tedavi? Kanser tedavisi. Kanser tedavisi.
Mehmet?
Yatıracağız hemen. Gazi.
Yarın sabah getirsek Akın.
Olur. Daha detaylı tetkik yapmamız lazım. Kemik iliği biyopsisi alacağız. Patolojiyi hematolog arkadaşımız inceleyecek. Ona göre kemoterapiye başlayacağız.
Doktor, daha küçücük. Dayanabilir mi?
Dayanacak. Ama kolay olmayacak Nadir Bey. Çocuk için de sizin için de.
Allah kahretsin!
Nadir.
Allah kahretsin!
Nadir.
Allah kahretsin!
Nadir.
Sürekli yatırmayacağız burada. Gelip gidersiniz. Ama tabii size de çok iş düşüyor evde. Sadece moral vermek değil. Bakımı çok önemli. Tedaviye başlayınca vücut direnci düşecek.
Merak etme.
Ateşi yükselecek. Enfeksiyona açık hale gelecek.
İyileşecek Nadir.
Ağzında yaralar, cildinde kanamalar olabilir. Temizlik çok önemli.
İyileşecek mi peki doktor? Kurtulacak mı?
İnşallah. Ama zaman lazım. Sabırlı olmak şart. Bir de keşke daha önce getirilseymiş. Şansımız daha yüksek olurdu.
Geç kalmışım. Öyle dedi doktor. Daha önce gitsek. Mehmet'imin şansı? Şans. Lafa bak Gazi. Mehmet'imin kurtulma şansı.
Suçlama kendini sakın.
İçerideydin abi. Ne yapabilirdin ki? Varsa bir kabahat o da bizdedir. Oraya buraya koşmaktan ilgilenemediysek çocukla. Öyle değil mi abi?
Doğru oğlum, doğru.
Sizle ne alakası var? Kaç aydır hasta bu çocuk. Bir hastane be. Fizan'da olsa bile bulunur. Adam gibi hastaneye götüremedim çocuğu. Ağaların beylerin işine koşmaktan kendi canımızı unuttuk.
Nadir, böyle yaparsan olmaz ama. Bitti mi dedi doktor. Yapacak bir şey yok mu dedi.
Nadir. Oğlum, hemen yarın başlıyoruz. Ne lazımsa yapılacak. Burada olmadı yurt dışında. Ne imkanımız varsa kullanacağız. Sonuna kadar be.
Kurtulacak. Kurtulacak Mehmet abi. Çaresiz dert değil ki bu.
Nadir, en umutsuz yerlerden dönmedin mi? En kötüsünden. Buradan da döneceksin. En çok sana ihtiyacı var Mehmet'in. Şimdi vazgeçmeyeceksin değil mi? Nadir,
Baba.
Babam.
Baba.
Uyu hadi babam. Uyu hadi aslanım.
Bahtiyan Holding ha?
İnanamadım ben de. Ya kapının önüne kadar gittik. Neredeyse içeri giriyorduk.
Kimse görmedi seni değil mi?
Hayır görmedi. Aramızda kalsın ama söylemedim Nadir'e.
İyi yapmışsın. Arkadaşın ne yaptı?
Ne yapacak şaşırdı. Kızdı bana. Kavga ettik. Sonra da buraya geldim işte.
Dikkatli ol. Arkadaşına da söyle, senden habersiz iş yapmasın. Biliyorsun, kaçmak dert değil. Ama sonu yok. Hele Mehmet bu durumdayken.
Biliyorum, merak etme.
Geç oldu, ben kalkayım artık.
Evine mi? Sahi nerede kalıyorsun sen?
Sabaha görüşürüz.
Baba, denize bak.
Çok güzel değil mi babam?
Yüzülür mü burada Gazi amca?
Sen yüzme biliyor musun oğlum?
Yo, ama babam öğretir bana. Değil mi baba?
Ne demek Mehmet Ağa? Zaten Nadir abim Mardin'in en şanlı yüzücülerindendir. Merak etme sen.
Turaç, kaşınma sabah sabah.
Kış oldu ama şimdi. Yaz gelsin öyle yüzeriz beraber. Tamam mı?
Şimdi yüzersek hasta mı oluruz?
Önce tedavi olacaksın aslanım. Geçecek hastalığın demir gibi olacaksın. Sonra yaz gelecek. Hep beraber açılacağız denize, oldu mu?
Hep beraber.
Hep beraber babam. Hep beraber aslanım. Hep beraber.
Çok kalacak mıyız baba? Evimize ne zaman gideceğiz?
Bilmiyorum ki babam.
Gelir gelmez de sorulmaz ki Mehmet.
Günaydın. Nasılız bakalım bugün?
Ateşi normal. Öksürüğü de her zamanki kadar.
Güzel. Sıkıldık mı biraz?
Evet. Gidelim hadi baba ya.
Çok ayıp oğlum. Çok ayıp.
Alışacağız Mehmet Bey. Çok görüşeceğiz daha. Arkadaş olacağız seninle. Hemşire hanım, biyopsi hazırlayalım. Haber verirsiniz.
Hı hı, tabii hocam.
Ne yapılacak şimdi doktor?
Kemik iliğinden örnek alacağız. Sonra da ilaca başlayacağız. Bu gece yatıramayız belki. Patolojiden sonra oturur konuşuruz tekrar.
Canı yanacak mı?
Çok değil. Bu aşamalar daha rahat geçer. İçiniz rahat olsun. İş bizde artık.
Sağ ol.
Eyvallah Akın.
Ne demek? Görüşürüz.
Duydun mu bak? İçiniz rahat olsun dedi abi. Koskoca doktor. Olmasa bir bildiği, değil mi?
İnşallah aslanım. İnşallah.